Böyle sallansaydın daha güzel.
Ama sen arkasısın, ben öndeyim.
Evet.
Bu şekilde parka giriş yapıyoruz. Bu şekilde burada park var. Burada kamelyalar var oturmak için. Buradan böyle hep kamelya dolu. Şuradakiler ızgara yapmak için. Adını unuttum şu an. Izgaralıklar. Yani ızgaralık mı? Mangallıklar işte. Böyle iki tarafta, bir bu tarafında bir bu tarafında var. Burada da var aynı şekilde. Ve her iki tarafında manzarası harika. Bu şekilde. Çok güzel bir manzarası var. Şöyle. Çeşmeler falan da var. Burada da <laughs> biz buraya oturduk.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burası Şehitler Parkı. Kadriye'nin de söylediği gibi. Şehitler Parkı nerede? Sinop'un Saraydüzü ilçesine bağlı Tepeköy'dedir. Burası tamamen köylüler tarafından yapılmış, etrafı telle çevrilmiş, yüksek bir konumda. Neredeyse dört tarafındaki köyleri tepeden görecek şekilde hakim bir yer. Havası ve manzarasına doyum olmuyor. Parkın içinde kamelyalar var. Biraz önce de gösterdiği gibi. Park var, salıncak, kaydırak. Tam ortasında mermerden yapılmış bir çeşmesi var. Dört tarafında çeşmesi var. Mescidi var, lavaboları var. Biraz da alt tarafı da gördüğünüz noktanın ismi de Sarayyüzü. Saraydüzü ilçesi de ismini buradan almaktadır. Biraz da size ondan bahsedeyim. 1954 yılından önce Saraydüzü'nün ismi Kızıloğlan'mış. Kızıloğlan muhtarı o dönem 1954 yılında bir önergeyle ismini Saraydüzü olarak çevirttirmiştir.
Saraydüzü ismini de bu altta görmüş olduğunuz saray yüzünden almaktadır. Sarayyüzü çok tarihi bir bölge. Hangi dönemde kimlerin yaşadığı bilinmiyor. Hala onların kalıntıları var. Saray seyirlik düzlük anlamına taşıdığı için de Saraydüzü anlamı Saraydüzü tercih edilmiştir. Etrafı gördükçe de siz de bana hak vereceğinizi düşünüyorum. İyi seyirler. İzledikten sonra da eğer beğenirseniz kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olursa ya da beğen tuşuna basarak bize destek olurlarsa seviniriz. Şuraya bakar mısınız? Böyle akşam saatleri zaten güneş de batmaya başladı. Yavaş yavaş kızarıyor. Çam ağaçları var burada. Mis gibi çam kokusu geliyor böyle. Evet, mescit ve lavabolardan bahsetmiştik. Burada lavabolar, hemen arkasında da mescit var. Tepenin şimdi diğer yüzüne geçiyoruz.
Her tarafı çok güzel bu tepede.
Neredeyse buranın dört tarafı çok yüksek konumda, yani dört taraftaki köyleri yukarıdan görüyorsunuz ve manzarasına doyum olmuyor. Biz buraya geçen sene de gelmiştik. Kamelyada otururken bir yağmur bastırdı aniden. Sırılsıklam olduk. Saraydüzü'de şu an karşımızda gördüğünüz tepenin arka kısmında kalıyor. Çok az bir kısmı gözüküyor, belli olmuyor tam.
Bu şekilde manzara hala devam etmekte.
Ve parkın girişine tekrar geliyoruz.
Midem ekşiyor. Asit geri mi geliyor?
Asit geri gelir.
Aa, biraz
Mide ekşimeye ayı.
Şehitler Tepesi miydi? Buranın ismini de söyleyin. Şehitler Tepesi.
Şehitler Tepesi'ndeyiz şu an.
Çevre köyleri komple ayağının altına alıyor. Manzarası çok güzel, havası çok güzel.
Şu anda güneş batıyor.
Tam seyirlik bir tepe.
Mehmet burayı mı ormana ayırmış?
Ve söylemeyi unuttuğum bir şey var. Burada bir de mescit var. Burası mescit. Girişi bu taraftan. Bu şekilde namazımızı da kılabiliyoruz. Bu şekilde. Burası lavabo.
Bunları diyor harcamayın diyor.
Biraz da babamı çekeyim. Şöyle manzaraya karşı. Güzel çıkıyorsun ha. Poz ver bakalım. <laughs>
Anlamayı unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın.
Evet. Biz parkta için ve ben.
Kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasın. Bunlar bizim için önemli. Teşekkür ederiz.
Evet. Çıkıyor babamız.
Böyle sallansaydın daha güzel.
Baba sen arkasısın, ben öndeyim.
Evet. Güzel mi?
Ama babam evet.